Cezaevi anlamında kullanılan Rumca kökenli bir sözcük. Asıl anlamı kümes demekmiş Rumca.
Hapis.
Ama yok, biz o kümes anlamını bilmiyoruz.
Sığmıyor.
Hapis değil.
Harf alayım.
Alalım bir harf. Sokak jargonunda daha çok cezaevi anlamında kullanılan bir kelime işte. Dam gibi filan. Dama düşmüş.
Hiç çıkmadı ya.
Nokta noktaya tıkmışlar.
Harf alayım.
Biraz eskimiş bir kelime. Şimdi yeni nesil çok kullanmıyor. K'si var, O'su var. Hapis, cezaevi.
Koğuş.
Koğuş değil. Koğuş değil. Bir harf daha mı aldınız?
Aldım aldım.
Aldık be bir tane daha.
<laughs>
S ile bitiyor.
Kodes.
Kodes. 200 puan. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Halen 9000'i geçebilecek durumdayız. İşte 5 harfli cevapların sonuncusu.
İnşallah.
Mehmet Beyciğim, güzel başladınız. Birinin işini görmesi için kendi yerine bıraktığı veya yetki verdiği kimse o kişinin nesidir?
Dilimin ucunda. Dilimin ucunda.
Hukuk terimi gibi düşünün bunu. Tamam mı? Hukuk terimi gibi düşünün. Birinin işini görmesi için kendi yerine bıraktığı kişi ya da ona yetki vermiş.
Yedek.
Hı?
Yedek.
Yedek değil. Orada beni temsil ediyor. O benim neyim? Oy verdim gönderdim oraya yani.
Harf alayım.
Yapmayın ya. Oy verdim gönderdim. Siz de kurdunuz ya partiyi. Partiyi kurmadınız mı illegal hayatlarda?
Kurduk.
E tamam. Başkanım, Mahsun başkanım arzu ettiğine ulaşsaydı sizler de şey olacaktınız.
Sayın müdürüm, sayın şeyim.
Değil mi? Sizler de bu milletin
Lan ne olacaktık?
Hadi artık. Hadi artık.
<laughs> Harf alayım, harf alayım abi, çıkmadı şu an, böyle kaldım böyle.
yetki verdiği kimse.
Kilitlendim.
Bir harf daha. Geldi. Bu milletin
Vekil.
vekili.
Vekil. 1300 müyüm benim? Aa abi süre bitmiş benim.
Yok yok yok. Hiçbir şey olmadı. 1 dakika 56 saniye var.
Sen beni acele ettir abi. <laughs> Evet.
Biraz savruk kullandık ama merak etmeyin. Orayı kapatırız yani.
Abi kilitlendim, kilitleniyorum böyle.
Evet. Hiç gerek yok.
O çok sıkıntı, evet.
Hiç gerek yok. Şimdi burada biraz uğraştıracağım size. Asıl anlamı var. Ondan sonra kullanımı biraz daha değişik filan ama Arapça kökenli bu kelime halihazırda yaygın kullanılıyor. Soruyu okuyayım, sonra küçük bir ipucu vereceğim.
Tamam.
Acele etmeyin harf almak için. Buyurun. Asıl anlamı yakarak kaşındırma. Zedelenme veya zede anlamında da kullanılan Arapça kökenli bir kelime. Mesela boğazımı yakarak kaşındırıyor. Boğazım şey ne oldu?
Gıcır. Kaş.
Cildimi yakarak kaşındırıyor. Bu cildimi ne etti? Arapça. Ne etti cildimi bu? Bunu kullanmayacağım bir daha ya. Cildimi şey etti.
Bunu bilmen lazım Mehmet.
Bilmen lazım diyorlar Mehmet Bey.
Bilmiyorum, bununla ilgili bir şaka var herhalde. Tam anlamadım. Bir harf alalım mı?
Evet. Alalım.
Aldık bir harf. Hani şey oluyor böyle sürtünmeden filan. Ne oluyor? Pişik. Pişik değil. Şey.
Ne oluyor ya? <laughs> Harf bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Asıl anlamı yakarak kaşındırma. Boğazımı şey etti.
Çıkmıyor şu an dilimin ucunda.
Ne olabilir? Arapça kökenli. Arapça. Bir tane daha alalım.
Bir tane alalım.
Bir tane daha aldık. Durduralım.
Zaten sarhoş.
Buluruz bunu. Çok az süre kaldı. R'si var, Ş'si var bakın sonda. Onların arasında bir sesli harf var muhtemelen. Ne ediyor? Yakarak kaşın tahriş.
<laughs> Tahriş. Aslında kolaymış ya.
Siz yanlış şeyler düşünüyorsunuz.
Abi rezalet gidiyorum şu an.
Ya şimdi puan konusunda bir sıkıntı yok aslına bakarsanız. Hiçbir şey söyleyemem yani daha çok soru kaldı işte.
Kaç soru kaldı? Öyle mi?
O sıkıntı.
Tamam. <laughs>
58 saniye var yani bir dakika bile yok. Biz daha yarısına gelemedik. O yüzden hızlanmamız lazım. Göreceğiz, tokatı indireceğiz.
Okey, tamam.
Hadi gelsin bakalım. Bastım.
Tamam.
Tamam. Kavga, arbede veya geçimsizlik. Bu anlamlarda kullanılan iki tane sözün yan yana gelmesiyle oluşan bir tabir.
Arbede yok.
Değil. Ne çıktı? Harf aldık bir tane değil mi biz?
Aldık evet.
Aldık bir harf. Yani böyle evde geçimsizlik yani bir şey bitmiyor. O böyle bir şey söylüyor.
Huysuzluk.
O havlıyor ben.
Hararet.
Ne bitmiyor evde? İşte böyle olur.
Bir daha sesi söyle, sesi söyle.
<laughs> Ses. Ne bitmiyor evde böyle hani o havlıyor ben karşılık veriyorum. Böyle bir coşuyoruz birbirimize giriyoruz.
<laughs> Çıktı çıktı.
Hırgür. Mehmet Hocam.
Hadi Mehmet.
Mehmet Hocam.